Taklaya geldi.
Ya.
Baby wins.
Oğlum ya. Niye kendini öldürüyorsun ya?
<laughs> Ulan Sarp
Ya tam yemek getiriyordum ya. Et pişirmeyi öğrendim ha. Etle vuracaktım sana.
seni tuvalette nasıl yakaladım Sarp?
Ulan ya. Sana etle vuracaktım. Et pişirmeyi öğrenmiştim ya.
Dur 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 dur. Ben sana bir dakika yapacağım şeyi iyi biliyorum abi. Dur bakayım.
Sen beni zor bulursun.
Neredesin abi? Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Sarp sana oyuncak aldım gel. <laughs> Sarp sana oyuncak aldım.
Yapma.
Sarp sana oyuncak aldım. Neredesin lan?
Ne oyuncağı baba?
Gel. <laughs> Al Sarp. <laughs> Sarp sana oyuncak aldım.
Baba.
<laughs>
Senin bu yaptığın komik mi?
Dil de oynadı öyle. <laughs> Lan oğlum bu nasıl bir psikopat oyun be?